on dokuz Mayıs, sadece Atatürk'ü anmak değil, aynı zamanda Cebel'deki direnişi hatırlamaktır. İbrahim Soytürk. Yıl bin dokuz yüz seksen dokuz. Bulgaristan Türkleri için bu tarih sıradan bir gün değil. Varlık, yokluk mücadelesinin doruk noktasıdır. on dokuz Mayıs'ta, Cebel'de, Şeyh Cuma'da yükselen ses, sadece bir kasabanın değil, tüm bir halkın ben buradayım haykırışıdır. Totaliter komünist rejimin zorla asimilasyon politikalarına karşı dimdik ayağa kalkmanın adıdır on dokuz Mayıs. Zulme başkaldırının, haksızlığa karşı durmanın, kimliğine ve onuruna sahip çıkmanın tarihidir. Tesadüf değildir bu tarihin seçimi. Çünkü aynı gün, bin dokuz yüz on dokuz yılında Büyük Atatürk Samsun'a çıkarak Türk milletinin bağımsızlık mücadelesini başlatmıştı. Anadolu'da yakılan özgürlük meşalesi, yetmiş yıl sonra Balkanlarda yeniden alevlenmişti. Bu bakımdan on dokuz Mayıs, sadece Türkiye Cumhuriyeti'nin gençliğe armağan edilmiş bir bayramı değil, aynı zamanda Bulgaristan Türklerinin direnişinin simgesidir. otuz beş yıl geçti Cebel direnişinin üzerinden. Her yıl olduğu gibi bu yılda binlerce kişi Türkiye'den, Avrupa'dan ve Bulgaristan'ın dört bir yanından Cebel'e akın etti. Törenler yapıldı, konuşmalar edildi, bayraklar sallandı, gözler doldu. Fakat geriye dönüp baktığımızda şu acı gerçeği görmezden gelemeyiz. otuz beş yıldır değişen hiçbir şey yok. Adalet yerini bulmadı, suçlular yargılanmadı. Ne zorla isim değiştiren bürokratlar hesap verdi. Ne sürgüne gönderenler özür diledi. bin dokuz yüz seksen dokuzun büyük göçü hala hafızalarda tazeliğini korurken, bugünkü Bulgaristan'da Türkler hala siyasi, kültürel ve ekonomik anlamda eşit vatandaş olma mücadelesi veriyor. Toplantılar yapılıyor, insanlar geliyor, konuşmalar yapılıyor ama değişim hala ortada yok. Direnişin mirası, ne yazık ki birer nostalji programına dönüşme tehlikesiyle karşı karşıya. Artık halkın uyanması gerekiyor. Her sene aynı isimlerin, aynı konuşmaların, aynı kalıpların tekrarlanmasıyla bu gidiş düzelmeyecek. Sadece hatırlamak yetmez, harekete geçmek gerekir. Kimse çıkıp artık yeter demiyor. Demek isteyenlerse destek bulamıyor. Çünkü toplum da artık umutsuz, yönsüz ve sahipsiz. Oysa bu sessizlik, bu ilgisizlik aslında zulmün ekmeğine yağ sürmektir. Türkler, birlik ve beraberlik içinde hareket etmedikçe, gelecekte yaşanacak her türlü ihmalin ve zulmün de ortağı olacaklardır. Çünkü susan, razı olmuş sayılır. Bugün birlik olunmazsa, yarın bedel ödemek kaçınılmazdır. Kimi, niçin desteklendiğini bilmeyen bir halk sonunda kendi sonunu desteklemiş olur. on dokuz Mayıs'ın ruhuna, hem Samsun'da hem Cebel'de sahip çıkmak zorundayız. Gençliğe bırakılan miras, sadece bir bayrak değil, aynı zamanda direnişin ve haysiyetin meşalesidir.
Bugün o meşale yeniden yanmalı. Ve bu kez sadece hatırlamakla değil, değiştirmekle. on dokuz Mayıs Cebel Direnişi ve Özgürlük Bayramı kutlu olsun. Ama bu bayramı sadece geçmişin anısı değil, geleceğin sorumluluğu olarak taşıyalım.